Merhabalar, bugün size öz bakım becerilerinden biri olan el yıkama becerilerinin öğretimiyle ilgili bilgi vereceğim. Öz bakım becerileri çocukların bağımsızlaşmasını sağlayan önemli becerilerden bir tanesidir. Ben bu beceriyi çocuğa uygulamak için iPad'le, iPad kullanarak devam edeceğim. Çocuğa öncelikle ellerini yıka yönergesi verilir. Çocuk iPad'le bu beceriyi öğreneceği için ilk olarak iPad'i yanına alır ve Story Creator uygulamasından el yıkama dosyasına girer. Ellerini yıkayacağı sırada ilk olarak hangi beceri yapacağını görerek mus, musluğu açar. Daha sonrasında ellerini ıslatır. Sayfayı çevirerek bu becerileri teker teker yapmasını bekliyoruz. Sabunu alır, ellerini köpürtür. Burada e, ses kullandım çünkü beceriyi ne kadar süre yapacağını belirlemek için siz de kendi sesinizi ekleyerek beceriyi kazandırmaya devam edebilirsiniz. Daha sonrasında bu şekilde becerileri teker teker öğreterek sonuna kadar en son ellerini kurular ve çöpe atar becerisini öğretiriz. Çocuk bu beceride ustalaştıktan sonra sondan başlanarak resimler silikleştirilebilir. Resimler silikleştirildikten sonra çocuk artık bu resmi görmese de beceriyi öğrendiği için yapacaktır. Ee, aynı zamanda bu uygulamayla diğer öz bakım becerilerini de kazandırabiliriz. Diş fırçalama, masa hazırlama gibi beceriler bu programda kolaylıkla ipucu sunma ve ipucunu geri çekme yöntemiyle uygulanabilir. Teşekkürler.